İşte yarının Canlı Gazetesi sıfırladılar manşetiyle çıkıyor. Bakan çocukları ve iş adamı Rıza Sarraf serbest bırakıldılar, tahliye edildiler ve gerekçeler tartışmalı. Vicdanları kanatan bir karar olduğunu Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu söyledi ve en etkileyici cümlesini başlığı aldık. Onların da ocağına ateş düşecek, yarın adalet onlara da lazım olacak dedi Feyzioğlu. Amerika'dan sert bir rapor var. Yargı Türkiye'de hükümetin kontrolünde diyor Amerikan yönetimi. Ne anlamda Amerikan yönetimi artık Türkiye'nin karşısında olduğunu gösteren bir karar bu. Bu da Radikal Gazetesi yazarı Fehim Taştekin'in yorumu. HSYK'ya balyoz dedik, balyoz kararını verdik size. Nasıl HSYK'da işlerin değiştiğini ve son dakika gelişmesiyle CHP'nin başvurusunun evrak eksikliği nedeniyle kabul edilmediğini de sizlerle paylaştık ve nihayet Zaytung'la Türkiye'nin aslında gerçek haberlerini nasıl hazırlandığını sizlerle paylaştık. 59. sayısını çıkardık Canlı Gazete'nin sizlere. 3 aydır bu kanaldayız ve son derece fedakarca çalışan, son derece yetenekli bir kadroyla çıkardık Canlı Gazete'yi. Muhabirinden kameramanına, editöründen sayfayı çizenine, muhabirine kadar kameraman, montajcı bütün arkadaşlarımla canla başla çalıştık. Gerçekten canla başla ve son derece zorlu koşullarla Türkiye'nin sansürle ve otosansürle baş etmeye çalıştığı bir dönemde size sansürsüz, otosansürsüz gerçek haberleri iletmeye çalıştık. Kimsenin sözcüsü olmadık. Herkes bir tarafa çekiştirmeye çalışırken biz doğrunun yanından ayrılmadık. Size yalnızca gerçekleri, bilme hakkınız olan gerçekleri iletmeye çalıştık. Bizden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.